Açıları bulalım. Bir arkadaşım devam ediyorum. Çok da güzel bir soru. Bu tarz soruları seviyorum. Aşağıdaki şekilde kaç tane açı olduğunu bulalım. Ne var arkadaşlar? Bir dikdörtgenimiz var ve bir de köşegenimiz var. Köşegenimiz neydi? Komşu olmayan iki tane köşeyi birleştirecek. Yani bak bu ikisi komşu. Bu ikisi de komşu ama karşılıklı olan şu çaprazlı olanlar komşu değil. Ben böyle soruları nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Eğer bu köşegen olmasaydı benim kaç tane açım olurdu? 1, 2, 3, şurayı da biraz büyük yapayım. 4 tane açım olurdu değil mi? Bir dikdörtgenin içinde 4 tane benim dik açım olurdu. Peki bu köşegenler gelince ne oldu? Şurada bir açım var. Şurada da bir açım var. 1, 2. Doğru mu? Aynı şekilde şuraya bir açı yaptım. Şuraya da bir açı yaptım. Yani 2 tane fazladan buradan, 2 tane de fazladan buradan gelince benim toplamda kaç açım oldu? 4 tane dik açım zaten vardı. Doğru mu? Peki 2 tane buradan, 2 tane de buradan gelince 4 tane eli de toplayınca tabii ki 8 tane arkadaşlar burada açı olmuş oldu. Hadi bakalım gel senin soruna bir bakalım. Seninki nasılmış? Seninki çok kolaymış. Benimki çok zor. Baksana bir tanecik. Ama seninki çok kolay. Hadi arkadaşım sıra sende birle. Görüşmek üzere. Doğru yapacaksın ben biliyorum. Bay bay.